Herkese merhabalar. Sharjah'ın sekizinci turunda Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş iki güzel galibiyet elde etti. Yağız Kaan'ın oyununu inceleyeceğim ama büyük olasılıkla yarın Ediz'in de güzel oyununu göreceksiniz. Bu oyuncularımız gayet güzel gidiyor. Yağız'ın oyunu taktik olduğu için, matla sonuçlandığı için ona öncelik vermiş olayım. Haydi gelin oyuna bakalım. Rakip Hintli bir oyun, Hint oyuncu Mittal Aditya iki bin altı yüz yedi Elo'ya sahip. E dörde C altı, D dört D beş, E beşe C beş, at F üçe C alır D dört, vezir D dört, at C altı, vezir F dört ve şimdi hiç oynanmamış veya çok az oynanmış bir hamle geliyor Yağız'dan, F altı sürüşü. Daha önceki videolarımı takip edenler e, iş adamı Evren Üçok'un satranca verdiği desteği hatırlıyorlardır. Yağız'a, Ediz'e, Atilla'ya, Baver Yılmaz'a ve Şehriyar'a destek verdiğini biliyorlardır. Ve şimdi bu hamle de Yağız'ın hocalığını yapan, mentörlüğünü yapan Şehriyar'ın önerdiği hamle. Bilgisayarın belki beşinci hamlesi. İlk tercihi değil. Ama Şehriyar o riski seven tarzıyla bu hamleyi tercih ediyor ve büyük bir cömertlikle bu önemli açılış hazırlığını e, Yağız'a veriyor. Tabii Yağız da devamında çok güzel oynuyor ama e, Şehriyar'a buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum e, bu katkısından dolayı. Şimdi F altı hamlesi çok riskli bir hamle ama çok zorlayıcı bir hamle. Tam Şehriyar tarzında risk stratejisi içeren bir hamle. Elbette fikir merkeze yönelik baskı ama G beş, G dört atı kovalamak ve E beşi almak gibi fikirler var. Rakip bu hamleyi görünce fil B beş iyi hamlelerden birisi ama vezir G üç hamlesini yapıyor. Vezir G üçe şimdi normalde Yağız fil B beş hamlesini bekliyordu ama benzerlik kurarak çok zor bir hamle yapıyor. Bu durumda bilgisayarın birinci hamlesi çok zor. İkinci hamlesi ise G altı ve fil F beş gibi hamleler. G altının fikri at H altı at F beş çıkmak. Çünkü hemen at H altı çıkarsanız fil alır H altı var. G altıdan sonra e, fil atı koruyor. Fille alma imkanı var. Burada bilgisayarla takip ediyordum. Yağız bulur mu bulmaz mı, bulması çok zor derken G beş at H altı değil de düzeltiyorum G beş ünlem hamlesini patlattı. Aslında bir dönüşüm var. Normalde e, oynaması gereken hamle bu fil B beşe şimdi G beş gelecek ve bu şekilde devam edecek. Ama vezir G üç gelince de Yağız G beş yapıyor. Fikir at H altı ve at F beş. İşte bunlar Dünyaca ünlü Türk usta Şehriyar'ın, Şehriyar Mamedyarov'un analizleri ve fark etmişsinizdir. Çok ilginçtir. Bu G piyonu sürme olayları artık Şehriyar'ın, e, Şehriyar'a ait bir marka haline geldi. G beş, G dört, bazen G dört sürüyor, bazen G beş sürüyor. Gerçekten çok etkileyici. Şimdi rakip fil B beş oynayınca Yağız at H altı geldi. Hocasının yolunda ilerliyor. At D dörde vezir B altı. Atı istedi. C üçte tuttu. At F beş, fil alır C altı yapınca. Şimdi burada canlı yayını izliyorum. Yağız düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Allah Allah dedim ya. Yani burada B C altı var. Yoksa canlı yayında bir aksama mı var derken meğer vezir alır B C altı yerine vezir alır C altı hamlesi de oluyormuş. Çünkü rakibin vezirini tehdit ediyor ve vezir alır C altı da bilgisayarın en iyi hamlesi. İncelik ne söyleyeyim mi? Şimdi eğer B C altı yapsaydı at F beş, fil F beş sonrasında E F, E F, vezir F üç gidip fili ve arkasındaki piyonu isteyebilir. Ama gelelim vezir C altı hamlesinden sonra at F beş, fil F beş aynı şekilde al, al yaparsa vezir F üç yapınca şimdi file dört oynuyor ve vezir yandan F altı piyonu tutmakta farklı olarak ve siyahlar çok üstün. İşte burada o yüzden vezir C altı hamlesine ünlem veriyorum. At F beş, fil F beşten sonra rakip rok atınca şimdi tabii ya Şehriyar gibi üst düzey bir ustadan, süper büyük ustadan, dünyada ilk ikiye girmiş bir ustadan açılış desteği almak çok önemli. Ama bir yere kadar, bir yerden sonra hamleleri bulmak zorundasınız. İşte özellikle konum taktik olunca, keskin olunca Yağız'ın hesap gücü inanılmaz. Ve burada yine en iyi hamleyi buluyor H beş. Şimdi bu hamleyi gördüğümde ya, anlamak zor. Yani o ben hoşuma gitti bu hamle diye izah ediyor ama ya gelişim kötüyken H beş sürmek nereden çıkıyor? Fikir burada e, E F E F oyun bu. Eğer rakip kaleye bir şah çekerse şah F yedi oynayacak. At D iki yapınca H dört, vezir F üç yapınca tuttu vezirle fili, at B üçe G dört, böyle gümbür gümbür gelecek. Siyahların fil çifti var ve bilgisayara göre siyahlar iyi. Ve Yağız da bu H beş hamlesini gayet güzel bir şekilde buluyor. Ama H beş hamlesine rakibin H dört sürüşü soru. Yağız da bu hamleye çok şaşırdığını belirtmişti. Pardon, düzeltiyorum. E F altı, E F altı, H dört sürüşü soru. G alır H dört, vezir H dört. Uzun roktan sonra ters kanatlara rok atılmış durumda ve açık G hattına sahipsiniz. Evet, file üçe kale G sekiz, Vezir H beş alırsa ya intihar bu tabii ki canım. Yani burada fil D altıdan sonra kale H birler gelecek. Burada iş biter. O yüzden o piyonu alamazsınız. Tartışma konusu değil. Ama beyazlar fil D dört oynamış. Fil D altı, at D iki, kale G altı, F dörde kale D G sekiz. Tek, tek kapı oynuyor. Siyahlar saldırıyor şah kanadından. Kale F iki, tuttu G ikiyi. Ve enteresan, siyahlar bu konuma ulaşmak için hiçbir şey feda etmedi. Vezir D yedi, fil alır F altı, kale G dört, vezir H beşe fil alır F dört. Şimdi tehdit elbette fil E üç. Artık bilgisayar burada durum çok kötü diyor. Fil D dört ile E üç karesini tutunca kale dört G beş, vezir E ikiye fil H üç. Of of of, G ikiye nasıl bir yüklenme var görüyor musunuz? Ve burada artık dökülüyor rakip. At F bire, fil alır G iki, kale G ikiye, kale alır G iki ile veziri kazanabilirsiniz. Bu da kazanç elbette ama Yağız acımasız davranıyor. Mat edeceğim seni diyor. Vezir H üç sonrasında bakayım mat ilanı var. Evet, evet. on bir hamlede mat ilanı var bu durumda. Yani bilgisayara göre ama on bir hamle sürmeyecek oyun. Kale G beş, kale G beş. Şah F ikiye, vezir H dört. Gel bakalım. At G üçe. Yani bu oyun mu? Şimdi şaşırıyorum. Niye terk etmiyor bu? Fil G üç, şah E üçe, fil F dört, şah D üçe, vezir H yedi ve terk. Çünkü bir hamlede mat var. Vezir E dörde, vezir E dört mat geliyor. Evet, hem Ediz hem Yağız Sharjah turnuvasında çok güzel performans göstermeye devam ediyor. Bakalım önümüzdeki turlarda ne olacak? Ediz'in de galibiyeti çok güzeldi. Onu da büyük olasılıkla yarın e, öğleden önce yayınlarım diye düşünüyorum. Gençlerimizin yolu açık olsun. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.